Hamdolsun alemlerin Rabbine, selam olsun selamın sahibine. Dünyanın her yerine kardeşlerime Allah Celle Celaluhu'nun selamı üzerlerine olsun. Allah Celle Celaluhu'nun selamıyla selamlıyorum. Benim güzel kardeşlerim, Allah Celle Celaluhu'yu seven herkesi Allah Celle Celaluhu rızası için seviyoruz. Allah Celle Celaluhu tüm dünyada bütün Müslüman kardeşlerimizi korusun. Tüm Müslüman olmayanlar da Müslüman olmayı nasip etsin. Allah Celle Celaluhu şereflendirsin. Allah Celle Celaluhu'yu seviyoruz. Benim güzel kardeşlerim. Konuşmaları biraz yaptım ama biraz tabii ki heyecanla karışık oldu. Allah Celle Celaluhu'nun izniyle şimdi daha da güzellerini konuşacağım. Allah Celle Celaluhu'nun izniyle. Yalnız sizden ricam, her izleyen orada görürüm beş bin tane abone olmuş. Çok insanlar beğeniyorlar, on bin, elli bin, yüz bin tıklıyorlar. Her kardeşimiz bir onar kardeşe iletiversinler. Herkes bu konuşmaları bir on kişiye iletsinler. Önemli şeyler konuşacağım. Bunun öncesine baktım. İzliyor musunuz, izlemiyor musunuz? Gerçekten tüm dünyayı sallayacak. Ve Adem Aleyhisselam'dan bu zamana Allah Celle Celaluhu'nun izniyle hiç gelmemiş, hiç duymadığınız, hiç görmediğiniz Allah Celle Celaluhu'nun izniyle çok şeyler duyacaksınız ve çok şeyleri gözlerinizle şahit olacaksınız. Yani kardeşlerimize daha önce de söyledik. Ben şimdi desem ki bu akşam Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Şimdi bu akşam ben onunla buluştum desem bütün kardeşlerimiz bilir ki eskiden beri yani ben asla olmayan bir şey söylemem, derler ki evet olmuştur, görmüştür, gelmiştir derler ama biz böyle bir şey hiç söylemedik. Allah Celle Celaluhu'nun izniyle benim kardeşlerim. Şimdi ise çok büyük şeyler Allah Celle Celaluhu'nun izniyle anlatacağız. Ama hiçbir kulağın duymadığı, hiçbir gözün görmediği Allah'ın izniyle bakacaksınız ve hiç bugüne kadar olmamış mucize onun yetiğidir diyor. Benim güzel kardeşlerim, hiç kimsenin görmediği şeyleri dinleyeceksiniz ve göreceksiniz. Ve ne istiyorsunuz? Allah Celle Celaluhu'nun izniyle kalbinizden, gönlünüzden geçireceksiniz. O anda oturduğunuz yerde dünyanın neresindeyseniz Allah Celle Celaluhu'nun izniyle hastalıktır, herhangi bir istektir, dünyalık başka bir şey fark etmiyor. Hayırlı olan tüm istekleriniz anında yerine geldiğini göreceksiniz. Sizden sadece ricam, sizin işiniz de bu olsun. Şimdi bu videoyla deneyelim. Bu videoyu dünyanın her yerine ulaştıralım Allah'ın izniyle. Bakalım insanları görüyoruz, bir milyon oluyor, on milyon oluyor. Bakalım bu kadar izleyen kardeşlerimizden benim ricam şu videoyu dünyanın her yerine bir ulaştıralım. Sonrasında kanal izlensin ve canlı bir şekilde karşımıza da insanları alarak ve sizlerle de arayarak ve konuşarak Allah Celle Celaluhu'nun izniyle neler yaşanıyormuş, Allah Celle Celaluhu neler nasip ediyormuş birlikte sadece ağzınız açık izleyeceksiniz Allah'ın izniyle. Göreceksiniz ki Allah Celle Celaluhu neler nasip etmiş. Allah Celle Celaluhu'yu seviyoruz.
Benim güzel kardeşlerim, bakın burada nasıl bir kızıllıklar var. Arka tarafta Allah Celle nimetlerini görün. Güzel kardeşlerim, çok güzel bir manzara var. Sizlerle paylaşmak istedim. Allah Celle Celaluhu rızası için İnşallah tüm Rabbisini sevenleri seviyoruz. Allah Celle Celaluhu mahcup etmesin. Hadi güzel kardeşlerim, rica ediyorum beğenelim ve video bir yere ulaşsın ve iletelim herkese. Allah'a emanet olun. Selamünaleyküm. Selamünaleyküm benim güzel kardeşlerim. Şimdi az önce birkaç video çektim ama <laughs> biraz heyecan yaptım herhalde. Hem de burada şimdi çok fazla sıcak ve çok fazla sivrisinekler var. Benim güzel kardeşlerim, ee, bir taraftan sinekler ısırıyor, bir taraftan heyecan yapıyorum, gidiyorum, geliyorum, video çekiyorum, tekrar bakıyorum ee, nasıl olmuş diye. Hakkınızı helal edin. Bir de e, konuşacağım şeyler aslında ne konuşacağım da tam olarak e, buradan neyi açıklayıp neyi açıklamayacağımı bilemedim yani benim güzel kardeşlerim. Şimdi şöyle söyleyeyim, daha net anlayalım. Benim güzel kardeşlerim, bu zamanda Allah Celle Celaluhu bir muradı var. Yani bir şekilde o zamana sahip olacak bir e, zat gelecek. Ve gelecek olan zat nasıl bilecek, nasıl bildirecek diyor. bin dört yüz yıllık kitaplar bulduk. Hem bu bizim <clears throat> Türkiye'nin arşivinde, buzdolaplarında, kütüphanenin buzdolabı gibi böyle soğuk depolarında saklanıyor. Ve orada Hazreti Ali bir şekilde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Allahümme salli ala seyyidina söylemiş. Hazreti Ali yazmış. Benim değerli kardeşlerim, direkt daha sonradan da diyor ki bunu isteyin, kızım Fatıma'dan isteyin diye benim güzel kardeşlerim Peygamberimiz tekrar söylemiş. Ve o kitapların hepsine ulaştık. Ve tek tek bilgileri tek tek oradan okuduk. Sadece bir kitap okumak ya da herhangi birisi tıklama için, şunun için, bunun için şey yapıyor. Bugüne kadar hiç konuştum mu? Konuşmadım. Bugün bir şey açıklayacağım. Orada hadiste söylüyor ki nasıl bilecek, nasıl bildirecek? Gelecek olan şahıs diyor. Diyor ki başının altında diyor bir sayfa açılacak. Yani alnında bir sayfa açılacak diyor. Ve orada sıra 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 Allah Celle Celaluhu Cebrail Aleyhisselam'a yazılar yazdıracağından bahsediyor. Ve bu yazılar aracılığıyla Allah Celle Celaluhu'dan bir vahiy geleceğini söylüyor. Ama bu vahiy derken diyor, peygamberlere gelen vahiy gibi değil diyor hadiste. Diyor ki Hazreti Musa'nın annesine gönlüne verdik diyor. Onun gibi diyor Hazreti Meryem'e verdik diyor. Onun gibi diyor. Benim güzel kardeşlerim, hani gidiyor hamilelik döneminde hurmayı bir sirkele diyor ki ondan başına hurma dökülecek, ayağını kımılda su gelecek söylüyor ya da Musa Aleyhisselam annesine söylüyor ya, git çocuğu Nil'e bırak, gönlüne veriyor. Nil nehrine bırakıyor ya. Aynı böyle bir vahiylerden bahsediyor ama bununla kastımız diyor, söylüyor tekrar hadiste.
Hazreti Mehdi Aleyhisselam diyor, ne Musa Aleyhisselam'la ne Hazreti Meryem'le kıyaslanamaz diyor benim güzel kardeşlerim. O Beni İsrail peygamberlerinden dahi önemlidir diyor benim güzel kardeşlerim. Yani tüm peygamberlere gelmiş geçmiş iki, iki ilim ya da iki milyon iki bin siz deyin. Hazreti Mehdi Aleyhisselam'a yirmi beş yani yirmi beş milyon deyin, yirmi beş katı veriliyor. yüz yirmi dört bin peygambere iki, gelecek olan şahsa yirmi beş artı peygamberlerin hasletleri verilecek yirmi yedi ilim. Yani bunu nasıl bilecek, nasıl yapması gerekecek? Çünkü başının altında bir sayfa açılacak, yazılacak diyor. Tek tek o Allah Celle Celaluhu Rabbisinden isteyecek diyor. Rabbi sonra söyleyecek, iste kulum, o isteyecek. Rabbi sonra söyleyecek, dua et. O dua edecek ve Allah Celle Celaluhu'nun izniyle Rabbisi ne isterse ona verecek diyor. Benim güzel kardeşlerim. Canlı yayında böyle bir şeylere şahit olmak ister misiniz? Ve böyle mış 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 değil. Şöyle düşünün. Ben daha önceki programlarımda üç yüz tane insan, benim güzel kardeşlerim. Daha önceki programlarımda üç yüz tane insan Allah Celle Celaluhu'nun izniyle gelmişler. Söylüyorlar ki e, iddia ediliyor hastalıklarımız var, acıdan duramıyoruz. O zamanki zamanda da ben söyledim ki hep ahir zaman nebisinin yüzü hürmetine uzun uzun dua ediyorum. Hazreti İsa Aleyhisselam temiz olun diyor, tamam mı? Ve e, hastalar iyileşiyor. Böyle bir şey mümkün müdür diye soruldu. Ve evet tam böyle söyle. Temiz ol diye de bakalım diye böyle bir şey oldu benim güzel kardeşlerim. Sonrasında o üç yüz tane gelen insan, hastalıklarınız var mı? Evet, hastalıklarımız var. Şuramız